Herkese selam. Yeni bölümde kalplerin dayanamayacağı anlara şahit olacağız. Artık hiçbir duygu gizli kalmayacak. Ceylan, Kara'nın gözlerinin içine bakarak sorduğu o soruya sonunda cevap aldı. Ama aldığı yanıt, kalbine saplanan soğuk bir hançer gibiydi. Kara'nın sözleri kesindi. Sema ile aramda hiçbir şey yok. Bu cümleyle birlikte, Ceylan'ın içindeki o küçük umut ışığı yavaşça söndü. Ama bu sözler sadece Ceylan'ı değil, Sema'yı da derinden sarstı. Kara'nın kesin ve sert reddi Sema'nın içinde yıllardır biriktirdiği hayalleri bir anda yerle bir etti. Yüklediği tüm anlamlar, kurduğu tüm gelecek planları bir cümlede yok olup gitti. Sema'nın artık ne aklı dayanıyordu, ne de kalbi. Gururu kırılmıştı, sabrı da tükenmişti. Ve o an kararını verdi. Eğer Kara onun olmayacaksa, kimsenin olamazdı. O gece, hiçbir şey söylemeden çıktı evden ve ortadan kayboldu. Aynı saatlerde Kara, Aziz'den gelen beklenmedik bir telefonla irkildi. Aziz ona bir USB uzattı ve sadece şunu söyledi. Bunu kendi gözlerinle görmelisin. Kara videoyu izlediğinde, adeta nefesi durdu. O gece Ceylan orada değildi. Ama biri vardı. Siyah paltolu bir adam ve onun peşinden yürüyen bir kadın. Kara'nın gözleri büyüdü, şoktaydı. Gördüğü kişi Sema'ydı. Aziz sessizce ekledi. Bu gerçeği senden yıllarca sakladılar. Ertesi sabah Ceylan, her zamanki gibi güne başlamak istese de, içi darmadağındı. Kara'nın sözleri kulağında çınlıyordu ama kapıyı açtığında, karşısında Kara'yı buldu. Kara konuşmak istiyordu. Parkta bir banka oturduklarında, Kara Ceylan'a dönerek şu sözleri söyledi. Salih'in katili sen değilsin. Ceylan dona kaldı. Ne demekti bu? Kara devam etti. Görüntüleri izledim. Sen yoktun. Sema vardı. Ceylan'ın gözleri doldu. İçini kemiren suçluluk. İnsanların yıllardır ona yüklediği bakışlar. Susturduğu tüm duygular. Bir anda yüzüne çarptı. Sen beni yıllarca suçladın, diye fısıldadı. Kara başını eğdi. İnanmak istemedim, ama elimde kanıt yoktu, şimdi her şey değişti. Ceylan uzaklaşmak istedi. Ama Kara elini tuttu. Özür dilerim. Ceylan durdu, ama arkasını dönmedi. Ne affetmişti, ne de unutmuştu. Ama içinde bir şey kırılmıştı. O sırada başka bir yerde, Sema kendi karanlığına gömülmüş, büyük bir yıkımın eşiğindeydi. Tüm fotoğrafları söküp attı. Kara'dan kalan kolyeyi avucunda sıktı. Aynaya baktı. Artık gözlerinde masumiyet yoktu. Yerini karanlık bir kararlılık almıştı. O gece, bilinmeyen bir numaradan Kara'yı biri aradı. Ses tanıdıktı. Gerçeği öğrenmek istiyorsan, gece yarısı eski tiyatroya gel. Kara hiç tereddüt etmeden çıktı. Ama onu gizlice takip eden biri daha vardı. Ceylan, içindeki bir hisle Kara'nın peşinden gitmeye karar verdi. Tiyatro sessizdi, terk edilmişti. Kara içeri girdiğinde, Sema sahnedeydi. Gözleri boş, sesi kırılgandı. Beni hiç sevmedin, dedi. Kara yaklaşmak istedi. Ama Sema cebinden bir silah çıkardı. Sadece yeterli olmak istedim, dedi.
Tam o sırada içeriden Ceylan'ın sesi duyuldu. Sema yapma. Sema döndü. Tabii ki sen de buradasın. O senden asla kaçmazdı ki. Elindeki silah titriyordu. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Kara yaklaşmaya devam etti. Bırak artık Sema. Her şey bitsin. Sema başını öne eğdi. Gözyaşları içinde dizlerinin üstüne çöktü. Silahı yere bıraktı. O anda, polis sirenleri duyuldu. Aziz onları takip etmişti. Durumu bildirmişti. Sema gözaltına alındı. Hem ifade vermesi, hem de kendine zarar vermemesi için götürüldü. O gece, Kara tiyatronun merdivenlerine oturdu. Elleri titriyordu. Ceylan yanına geldi. Hiç konuşmadılar. Sadece sessizce oturdular. Sözcüklere gerek yoktu. Yan yana olmak yeterliydi. Kara gözlerine baktı. Keşke en başından sana inansaydım, dedi. Ceylan başını salladı. Ne tam anlamıyla affetmişti, ne de unutmamıştı. Ama o an içlerinde bir huzur vardı. Ve bazen, bu bir son değil, yeni bir başlangıcın habercisidir. Herkese merhaba. Yeni bölümde bizi bekleyen en çarpıcı sahneleri ve duygusal fırtınaları konuşmaya hazır mısınız? Çünkü bu bölümde, herkesin kalbine dokunan büyük bir yüzleşme gerçekleşecek. Ceylan'ın içinde günlerdir yankılanan o tek soru artık sadece aklında değil, kalbinde de dönüp duruyor. Acaba Kara, Sema'ya karşı bir şey hissediyor mu? Bu düşünce, geceleri uykusunu kaçırıyor, gündüzleri nefesini kesiyordu. Her seferinde kendi kendine, hayır, olamaz, dese de, Kara'nın Sema'ya attığı her bakış, yeniden şüphe tohumları ekiyordu. Ceylan artık biliyordu. Bu duygusal savaşı daha fazla taşıyamazdı. İçindeki ses, o kadar güçlüydü ki, sonunda Kara'yla yüzleşmeye karar verdi. Ne olacaksa olsun, dedi. Ve duygularını bastırmadan onun karşısına çıktı. Ama bu yüzleşme, düşündüğü gibi gelişmeyecekti. Kara'nın cevabı, onu buz gibi edecekti. Çünkü Kara bu konuyu önemsemeyecek. Ve Sema'ya karşı hiçbir şey hissetmediğini açık ve sert bir şekilde ifade edecekti. Ceylan, onun gözlerindeki netliği görünce, içindeki umutların bir kısmı kırılacaktı. Ama bu, sadece bir başlangıçtı. O an tüm konuşmalara Sema kulak misafiri olmuştu. Duydukları, onu paramparça edecekti. İçinde hala taşıdığı o minicik umut bir anda kül olacaktı. Sema en başından beri, Kara'nın kalbini kazanabileceğini düşünmüştü. Her adımına, her bakışına anlam yüklemişti. Ama şimdi, Kara'nın hala Ceylan'a ilgi duyduğunu bilmek, onun için dayanılmaz bir hal alacaktı. İçindeki öfke, kontrolden çıkmak üzereydi. Kıskançlık, sabrını yutmuştu ve bu hisler, olayların seyrini tamamen değiştirecekti. Aynı zamanda, büyük bir sır daha ortaya çıkacaktı.